Selam arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Age of History ikide Sırbistan ile serimiz devam ediyor arkadaşlar. En son Avrupa'yı bir nevi fethetmiştik. Burada ufak devletler var. Özellikle büyük rakibimiz olan İngiltere'yi aldık. Ve artık nereye doğru geliyoruz? Çünkü bir burada Portekiz var, bir de Granada var. Doğuda sadece kaç eyalet kaldı. Bunları hepsini halledip Roma İmparatorluğu'nu kurmak istiyorum. İlk önce yapacağım şey Roma'yı başkent yapmak. Aynen. Eski başkentimizde de tabii mutluluk düştü. Özelliğini kaybetti. Roma başkent oldu. Şimdi tüm ordularımızla birlikte Portekiz, Sogort ve Granada emirliğine saldıracağız. Daha bunu biraz daha ileriye götürebilirim. Çerkesya'ya da mı saldırsak, ayrı bir ordu mu yapsak bilmiyorum ama neyse. Üç savaş bize yeter. Ordularımız toplansın. Tamamdır. Devlete karşı savaş ilan edebilirim. Dostuz ama yapacak bir şey yok. Niye böyle yaptım ki? Buraya gelsin, diğer on iki bin kişi oradan beklesin. Bunu buralara bunu yapalım. Tamamdır. Buradan başlayalım. Böyle saldıralım. Çok fazla karşılık verebileceğini düşünmüyorum. Verirse de kendisi kaybeder. Şu bilim sandığı almak lazım. Haydi bakalım. Sonuçlar ne olacak hep birlikte göreceğiz. Tüm devletleri gafil avladık.
Tamam, gayet güzel gidiyoruz. Güzel. Buna da savaş ilan edelim. Gayet emin adımlarla ilerliyoruz. Kısmına da şuraya asker göndereyim, tamamdır. Portekiz'den gafil, gafil avlandım maalesef. Karşılık veremediler şu ana kadar. Sadece yedi yüz yetmiş bir askerle karşı koyamazsın. Burada herhangi, herhangi bir güç kalmadı. Şili'me geliyor. Neyse biz işimize bakalım. Ya ben bundan nefret ediyorum. Ne lanet bir şey. Bunlar kim? Bak koy. Tamam. Sıkıntı yok. on dört bin kişi var. Burada nüfus kalmamış. Sadece yıldırma politikası uygulayalım. Etrafını çevirelim. Tamamdır. Sadece Portekiz'in şuradaki eyaleti kaldı.
Hepsini alalım. Hızlı bir şekilde ordu alımı yapalım. Tamamdır bakalım. Ne olacak? Akkoyunlulara da bir ders verelim. Ordularımızı buraya gidelim. Tamamdır. Biz diğerleriyle barış anlaşmamızı imzalayalım. Ve Tobruk'la imzalayalım. Top bizim. Şimdi Portekiz'le. Evet, tamam. Ve Bilimsan'la aynı şekilde Granada'yla. Tamam, dört devleti de yenilgiye uğratarak topraklarını aldık. Burayı da aldık. Hesapta yokken almış olduk yani. Şimdi işlemlerini yaptım, geldim arkadaşlar. Şimdi yapacağımız tek şey Çerkez'i. Savaşmadan, kan dökmeden bunu yapmaya çalışacağız. Bizim nereye ihtiyacımız var? Burası. Burası bir, iki, üç, dört noktaya ihtiyacımız var.
Gel kardeşim. Sanırım. Böyle buraları alalım. Burada ver bize. Başka da bir şey istemiyorum. Aha. Ben sava- savaşmayı tercih etti. Tamam, savaşalım. Nerede bizim ordularımız? Böyle yüz bin kişiyi de geçebilir ama. Gel bakalım. Seni biraz zorlayalım. Zaten çok fazla karşılık veremeyeceksin. En azından biraz zorlarız. Kaç askerim de gelsin. Bu kadar ordu yeter sanırım. Buralarda da biraz savunursak bize yeter. Ordularımız gelsin hızla. Tamamdır. Şimdi Çerkesya'ya savaş açabilirim. Orada savunmada kalsın. Fazla toprakta göz çıkarmaz herhalde. Böyle değil. Şöyle. Şuraya gönderelim. Buraya gelsin. Biraz da şurada ilerleyebilirim.
Neyse tamamdır ya. Ben istediğimi elde ettim. Burayı aldım. Burayı. Sen buraları bana ver. Yeter. Tamamdır. Roma İmparatorluğu'nu kurabiliriz. Roma küllerinden doğdu. Gördüğünüz gibi Roma İmparatorluğu'nu kurduk. Ve serimizin de sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki bölümlerde görüşürüz. Kendinize iyi bakın.